Çok teşekkür ederim.
Hocam nereye oturmayı plan var mı kafanda bir yer?
Hepsinin yerine beni öp.
Vallahi neresi olursa.
Ümit Sayın'ı burada nereye yakıştırıyorsunuz? Nereye otursun?
Bak ben
Ortaya.
Aa.
Beyazıt.
Ortaya değil mi?
Aramıza girmesini tavsiye etmem.
Öyle mi diyorsun?
Aa.
Şu ana
Bilmiyorum.
Ee,
kadar sen filmi izledin biliyorsun.
Bilmiyorum.
aranıza girerse gerçekten çok hoş olmayan şeyler olacaksa gerçekten bence gir oraya. Gir çünkü bu bir reytingtir bizim için. Nereden baksan şu araya,
Vallahi bu kadar güzel hanımların arasında olmak tabii şahane.
şu araya şöyle bakalım uzaktan.
Kızlar düşermişim ben burada.
Uzaktan abi adamdaki yerin güzelliğine bak ya arkadaş.
Ne tesadüf.
Ben buraya karşı daha kendimi yakın hissettim.
Ümit be, bütün karizma gitti abi, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Tesbih böceğine bağlı değil mi? Hani şöyle.
Tesbih böceğine bağlı. Ee, hocam her şey yolunda mı?
Ne yapayım?
Reklama gitmeden önce sorayım.
Şahane, şahane.
Keyfin yerinde.
Gayet güzel, her şey güzel vallahi.
Harika. Evet, e, ümitsiz ev kadınları ve
<laughs>
Lütfen.
ümitli bir erkek e, bugün aramızda. E, arkadaşlar birazdan hem filmi konuşacağız hem Ümit Sayın'la sohbet edeceğiz. Ama önce reklamlar. Beyaz Show devam ediyor. Konuklarımıza toplu bir alkış. Efendim.
Görmek.
Yani kaç? Beş kadın, bir erkek. Bir tane daha, birisi daha gelecekti. Kim gelecekti sen? Bu
Damla
Damla.
Damla.
Sönmez
Damla var.
Niye gelmedi Damla?
gelecekti.
Hasta.
Hasta.
Hasta fena.
Rahatsızlandı.
O daha küçük bir kız.
Ya geçmiş olsun.
İki galayı üst üste kaldıramadı, üşüttü. Feni, feca, feci iğneler miğneler yatıyor.
Feni feca.
Feni, e,
Feci Varşova.
Feni.
Varşova'da feni hastalandı.
Polonya.
Varşova galasında.
Bana yapma. Bunu bana yapma.
Varşova galasında.
Sen bir kere bir ağzın dilin dolaştı senin. Bana bunu yapma. Bir de
Ya şuraya nohut yapışmış gibi duruyor, ondan rahatsızım.
ama gerçekten de oraya nohut yapışmış.
Ama senin yok. Niye senin yok?
Seninki mikrofon değil. Hocam, ha? Ne yok?
Senin öyle değil mikrofonun.
Bunlar benim şey değil.
Onlar
Takma değil. Doğuştan bizim ailede var bu.
<laughs> Seninki çok şık.
Gerçekten bizim eve gideyim annem böyle gezer yani buraları. Evet.
Beyazıt program başladığından beri kaç kere düşürmüşümdür onların <laughs> arkasındaki.
Peki. Bunlar durmuyor.
Ben saymadım.
Yok durmuyor, durmuyor.
Ay bunları değil, şunları.
Hayır bunlar zaten düşüyor.
Dans ederken düşürüyorsun değil mi devamlı?
Bak bunlar arkadaşlar, bunlar arkadan buradan dolanır. Mikrofonların telleri, kordonları. Bunda bir şey yok yani. Dur. Dur dur. Altı üstü mikrofon şeyi göstereceğim ya.
Bu da orkestrayla sana hazırladığım sürprizdi.
Bu, çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Evet. Önceden tartı konuştuk. Dedik ki böyle yapalım.
Benim orkestra sever zaten böyle. Hazır mıyız? Mikrofonlar dolanır dolanır. Abi göstersene. Evet. Bunlar da kemere, kemere takılır arkadan.
Canlı bomba gibi ama değil mi?
Canlı bomba gibi gerçekten. Ama bunlar bazen dışarı düşer. Allah muhafaza bir keresinde içeri düştü.
Ve tam şuralarda bir yerdeydim. Dönsen dönülmez, konuşsan konuşulmaz. Evet, bir programın daha sonuna geldik diye böyle böyle onu orada idareten artık geldik.
Oh de.